Dididin, dididin. Ay, ayıcım kalkmış. Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Geçen gün biliyorsunuz ki demiştim size bir yemek videosu çekeceğim demiştim ama bugün hiç yemek yapasım yok cidden arkadaşlar. Öbür videolarımda yemek yaptığımı görürsünüz zaten. Benim şimdi size, yani size derken benim yüzmem gerekiyormuş. Her yüzmem gerekiyormuş spor yapmak için. O yüzden birazcık video burada size dururken anlatacağım. Neyse. Evet, çıkayım ya şurada. Çekilmez burada video. Şimdi arkadaşlar ben bir daha kontrole gitmem lazımmış hastaneye. Ne kontrolü olduğunu sordum. Diyorlar ki işte senin iyi bebeğin iyi olup olmadığını falan bakmamız lazım. Bir de senin hasta olmadığına bakmamız lazım. Çünkü onu ayarlamamız lazım demişler bana. O yüzden yani ben şimdi hastaneye gidiyorum bir daha. Orada fotoğraflar bakıyorlar bir daha bir daha. Ondan sonra başka bir yere de gideceğiz. Evet. Şimdi sizi bir daha ultrasona sokacağız. Bebeğinizin bu sefer sağlıklı olup olmadığına bakacağız. Bir de bebeğinizin ne kadar büyük olduğunu, büyümüş olduğunu görebileceksiniz. Bu ultrason makinesindeki fotoğraflar. Ay çok güzel bir şeymiş. Bebeğiniz. Bir bakıyorum bir daha. Efendim ben şimdi buradan bir şey almam lazım. Bir şeye bakmam lazım. Nereden bakacağız ona ya? Ha, şurada yazıyor. Ay burada yazmıyor. Burada yazıyor. Şimdi bebeğin vücudu normal, vücutla aynı. Evet. Kemikleri, bacak ve kemiği normal. Vücudu normal. Vücudu normal. Evet. Tamam o zaman normalmiş bebeğin. Hadi.
Bebeğimiz çok iyi efendim. Gidebilirsiniz. Ha tam tam gidebiliyorum gene. Arkadaşlar hiç fikrim yok ama bu aralar canım çok böyle yemek festivaline gidesim geliyor. Aç olduğumdan değil, canımın çektiğinden de değil, bir yemek istiyor yani canım. Bir şeyler, bir aktivite yapmak istiyorum. Aç da değilim şu an. Aşırı tokum. Hiçbir şey canım çekmiyor. Ama yiyeceğim bari. Mecburum yani çünkü birazcık mecbur değilim de. Neden mecburum dediysem artık. Canım istiyor yemek bir şeyler bugün. Anlamadım neden istiyor canım ama yiyeceğim yani illa. Paket yaptıralım mı efendim? Yok yok, ben burada yiyeceğim. Sushi yapıyorlar şimdi bize. Bir şeyler yaptılar. Buyurun paketiniz. Paket yapmayın dedim ya size ya. Yiyeyim şunları da ben. Ay çok da kötüymüş bunun tadı. Yani ben beğenmedim arkadaşlar. Sushi'yi seven birisi varsa söylesin. Kim seviyor sushi'yi haber versin. Ben pek sevmedim bu sushi'leri. Ne acılı yemekleri severim. Ay, efendim. Ben bundan paket yiyeceğim. Evde çünkü suyum var. Burada suyum yok. Belki aşırı acıdır yemeyeceğim kadar. Efendim ben bir tane pommes istiyorum. Bir tane de patates kızartması istiyorum. Yok pommes hamburger tamam. Alın efendim. Tamam efendim. Pomesini yiyorum. Hamburgerimi paket yaptırdım. Tatlılardan da lazım bana.
Buradaki yemekler bitmiş. Balık alalım birazcık. Gazetenin içinde balık alalım. Çiğ tavuk alalım. Ay köpecik, sen bunun içinde misin? Bu kimin köpeği? O benim köpeğimdir. O benim köpeğimdir. Özür dilerim orada bıraktığım için. Ha, tamam o zaman. Bunu da alayım. Şöyle pizzamı da alayım. Şurada bir tane yemek poşeti varmış. Bu yemeklerin hepsini koyacağım bunun içine. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın. Unutmazsanız. Hadi bay bay.